Beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi start hakemi beyaz bayrağı indirdi. Koşu başladı. Beylerbeyi henüz starttan çıkmadı. Şimdi çıktı. Yaklaşık 50 metre kadar kaybetti. 3 numaralı Beylerbeyi değerli izleyenler. Dıştan gelen 5 numaralı Batuhan Bey. Yarışseverler hatırlayacaklar. Önlerde gitmeyi seven bir safkan. Hemen öne geldi. Liderliği aldı. İkincilikte Bayçora var. Bariyer dibinde Ödemiş Efesi. Yanlarında Ateş Topu. Daha sonra Tuğrul Tekin. Daha geri planda Duhan, Aybora ve bariyer dibinde Ferdi Baba var. Ferdi Baba'nın 2 boy gerisinde Akmert. Akmert'in yaklaşık 20 metre gerisinde Beylerbeyi var. 5 numaralı Batuhan Bey kaçıyor. Bu safkanı yine Bayçora takip ediyor. Bariyer dibinde 4 numaralı Ödemiş Efesi var. Ödemiş Efesi'nin dışında 9 numaralı Ateş Topu dördüncülükte. Ateş Topu'nun 2 boy gerisinde Tuğrul Tekin. Tuğrul Tekin'in yanında 6 numaralı Duhan. Duhan'ın 1,5 boy gerisinde 7 numaralı Ferdi Baba. Ferdi Baba'nın sağrısında dış kulvarda 1 numaralı Aybora. Aybora'nın 3 boy gerisinde 10 numaralı Akmert. Akmert'in 5 boy gerisine geliyor 3 numaralı Beylerbeyi. 1400 metre start yeri geçildi değerli izleyenler. 5 numaralı Batuhan Bey kaçıyor. 2 numaralı Bayçora hemen yanında 5 numaralı Batuhan Bey'in. Daha sonra bariyer dibinde Ödemiş Efesi, dış kulvarın Ödemiş Efesi'nin Ateş Topu var. Daha sonra Duhan mücadeleye katılmaya çalışıyor değerli izleyenler. Dışında Tuğrul Tekin. Tuğrul Tekin'in 2 boy gerisinde dış kulvarda Aybora, orta kulvarda Ferdi Baba, daha sonra Akmert ve Beylerbeyi. Bu şekilde safkanlar 1000 metre start yerine gelmek üzereler. Şimdi geçtiler. 5 numaralı Batuhan Bey önde, dış kulvarında Bayçora ikincilikte. Daha geri planda Ateş Topu üçüncülüğe girerken bariyer dibinde yerini koruyor Ödemiş Efesi. Beşincilikte 2 boy geride dışında Tuğrul Tekin var. Daha sonra Aybora, Ferdi Baba, Akmert 50 metre geride kaldı yine Beylerbeyi. Son 600'e doğru geliniyor. 2 numaralı Bayçora liderliği aldı 5 numaralı Batuhan Bey'den, dışına bu kez 9 numaralı Ateş Topu çıktı. 2 numaralı Bayçora kaçıyor. Dış kulvarında Ateş Topu bu safkanı kovalıyor. Üçüncülükte Ödemiş Efesi'ni görüyorum. Daha geri planda Duhan dördüncülüğe girerken bariyer dibini 1 numaralı Aybora tuttu. Dış kulvarda 10 numaralı Akmert var. Daha sonra Ferdi Baba. İki at bu metreler için rakiplerinden ayrılmış durumdalar. Orta kulvarda 2 numaralı Bayçora, dış kulvarında 9 numaralı Ateş Topu. Daha geri planda orta kulvarda 1 numaralı Aybora'nın çabalarını izliyorum. Ödemiş Efesi Akmert, en dışta Ferdi Baba. Evet değerli izleyenler, son 200'e doğru geliyor safkanlar. İç kulvarda Bayçora, hemen yanında Ateş Topu, yan yanalar ve birincilik mücadelesini sürdürüyorlar. Aybora 4 boy gerilerinden mücadeleye katılmaya çalışıyor. Son metrelere doğru gelirken iki at henüz birbirlerine rakip üstünlük hissettiremediler. İç kulvarda Bayçora, dışında Ateş Topu. Potaya da birlikte girecek gibiler. Bu şekilde de oluyor. Ateş Topu mu Bayçora mı kazandı? Buna varış hakemleri karar verecek. 1 numaralı Aybora 3. olurken Ferdi Baba da 10 numaralı Akmert'le dördüncülük için potayı beraberce geçti değerli izleyenler. 9 numaralı Ateş Topu mu 2 numaralı Bayçora mı kazandı? Az sonra foto finişte hep birlikte göreceğiz.
Start verildi ve koşu başladı. Orta kulvardan gelen 6 numaralı Brenda öne çıktı. Farkı bir boya kadar çıkardı. Temposunu rakiplerine kabul ettiren 6 numaralı Brenda 1600'e doğru 1,5 boy fark yaptı rakiplerine. 4 numaralı Mert Melih ikincilikte, onun 2 boy gerisinde. 3 numaralı BAYÇORA onun 2 boy kadar gerisinde. 5 numaralı Yücelay onun da 1,5-2 boy kadar gerisinde. 2 numaralı Aybora grubun son sırasında 1 numaralı Gökbulut sırasıyla 1400 metre start yerine doğru gidiyoruz. 6 numaralı Brenda liderliğini sürdürüyor. Temposunu biraz arttırdı. Farkı 2 boya kadar çıkardı. 4 numaralı Mert Melih takibe devam ediyor. Onun 1,5-2 boy kadar gerisinde 1400 geçilirken 3 numaralı BAYÇORA var. Onun 2-2,5 boy kadar gerisinde. 5 numaralı Yücelay onun 3-4 boy kadar gerisinde. 2 numaralı Aybora onun da 2 boy kadar gerisinde 1 numaralı Gökbulut. 1200 metre start yeri geçildi. Atlar tek sıra halinde devam ediyorlar koşuya. 6 numaralı Brenda 1000'e doğru da rakiplerinin önünde. Fark yine 2 boy. 4 numaralı Mert Melih ikincilikte, 3 numaralı BAYÇORA üçüncülükte, ondan 2,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Yücelay da dördüncülükte ki ilk dörtteki sıralama değişmedi. Beşinciliğe 1000 metre start yeri geçilirken 2 numaralı Aybora sokuldu. Ondan 2 boy kadar gerisinde 1 numaralı Gökbulut sırasıyla koşunun son 800'üne doğru gidiyoruz. 6 numaralı Brenda koşuda lider. Fark yine 1,5-2 boy kadar. 800 geçildi. İkincilikte 4 numaralı Mert Melih. Ondan 2 boy kadar gerisinde 3 numaralı BAYÇORA. 3 boy kadar gerilerinde 5 numaralı Yücelay. Onun 2,5 boy kadar gerisinde 2 numaralı Aybora. Onun da 2 boy gerisinde grubun son sırasında 1 numaralı Gökbulut. 600 geçilirken dışarıdan temposunu artıran 4 numaralı Mert Melih 6 numaralı Brenda'yı yakaladı. Bu iki safkan liderlik mücadelesi vererek çıkıyorlar düzlüğe. Bariyere rakibine oranla daha yakın 6 numaralı Brenda. Şimdi koşuda bir kez daha lider. Farkı bir boya kadar çıkardı ortadan 4 numaralı Mert Melih'in dışarıdan. 3 numaralı Bayçora'nın içeriden 5 numaralı Yücelay'ın gayretleri var. Koşunun son 200'e doğru dışarıdan BAYÇORA geliyor. 6 numaralı Brenda'yı yakalıyor. Bariyer dibine yakın 5 numaralı Yücelay'ın da gayretleri var. 200 geçildikten sonra 3 numaralı BAYÇORA hakim oluyor. Yarım boy kadar fark yapıyor içeriden. Brenda'nın gayretleri var tekrar. Farkı bir boya kadar çıkardı 3 numaralı BAYÇORA içeriden. Bir anda geliyor koşu 3 numaralı. BAYÇORA kazanıyor. 6 numaralı Brenda ikinci. 5 numaralı Yücelay üçüncü. 1 numaralı Gökbulut dördüncü oldu. 3 numaralı BAYÇORA Gökhan Kocakaya ile kazandı. Start verildi ve 2010 yılı vali koşusu başladı. 1 numaralı Kafkaslı rakiplerinin 1,5-2 boy kadar gerisinde başladı koşuya. İç kulvardan gelen 5 numaralı Yalçıner ilk metrelerde liderliği aldı. Temposunu rakiplerine kabul ettiren Yalçıner 1700 metre start yerini 5-6 boy farkla lider geçti. 3 numaralı BAYÇORA ikincilikte, onun 2,5-3 boy kadar gerisinde. 7 numaralı Persener onun 3 boy gerisinde. 6 numaralı Brenda 2 boy geride. 4 numaralı Uçan Bey 2 boy kadar geride. 2 numaralı Baba Abdullah hemen dışına doğru geliyor. 1 numaralı Kafkaslı.
1400 metre start yeri geçiliyor. 5 numaralı Yalçıner 1400'ü ilk geçen isim oldu. Rakiplerine de yaklaşık 8-9 boy kadar fark yaptı. 3 numaralı Bayçora öndeki rakibinin izini sürüyor. Onun 2,5 boy gerisinde. 7 numaralı Persener onun 6-7 boy kadar gerisinde. 6 numaralı Brenda'yı izliyorum ki onun da 2 boy kadar gerisinde. 1200 metre start yeri geçilirken 4 numaralı Uçan Bey sokuldu. Onun 1,5-2 boy kadar gerisine geldi 1 numaralı Kafkaslı, onun 2,5 boy kadar gerisinde. Bu kez grubun son sırasında 2 numaralı Baba Abdullah var. 1000 metre start yeri geçildi. 5 numaralı Yalçıner liderliğini sürdürüyor. Aradaki fark yine 8-9 boy kadar. 3 numaralı Bayçora yine ikincilikte takip ediyor onu. Onun bir boy kadar gerisinde içeriden 7 numaralı Persener geldi. 800 geçildi onların 2,5 boy kadar gerisinde. 6 numaralı Brenda izliyorum. Daha sonra 4 numaralı Uçan Bey 2 boy gerisinde 1 numaralı Kafkaslı. Son sırada 2 numaralı Baba Abdullah. 600'e doğru 5 numaralı Yalçıner liderliğini sürdürüyor ama farklar azalmaya başladı. 600'ü 2 boy kadar önde geçti. Öndeki 5 numaralı Yalçıner. Dış kulvardan temposunu arttıran 3 numaralı Bayçora ikinciliğe sokulmaya çalışıyor hemen içinde. 7 numaralı Persener var artık vali koşusunda. Son düzlükteyiz. Son 400 metreyi bariyer dibine yakın 5 numaralı Yalçıner lider geçmeyi başarıyor. Orta kulvardan 7 numaralı Persener'in onun dışından 3 numaralı Bayçora'nın daha geri plandan 6 numaralı Brenda'nın, 4 numaralı Uçan Bey, 1 numaralı Kafkaslı'nın gayretleri var. Son 200'üne 5 numaralı Yalçıner önde geçti ortadan. 3 numaralı Bayçora'nın dış kulvarda Kafkaslı'nın, Uçan Bey'in, Brenda'nın gayretleri var. Son metreler Yalçıner asfalt önde. Bayçora geliyor. Uçan Bey geliyor. Bayçora hakim oluyor. 3 numaralı Bayçora vali koşusunu kazandı Nurettin Şen'le. İkincilik kararı 4 numaralı Uçan Bey ve 5 numaralı Yalçıner arasında varış hakemleriyle kaldı sayın yarışseverler. 2010 yılı vali koşusunu 3 numaralı Bayçora Nurettin Şen'le kazandı. Start İzmir'de altılı ganyan için verildi. 5 numaralı Perseler 2 boy kadar, 3 numaralı Prens'in 1 boy kadar tereddüt ettiler çıkışta. 1 numaralı Uç Bey pistin ortasında yaptığı ataklarla liderliği aldı. 250 metre geçildiğinde yarım boy kadar öne çıktı. 7 numaralı Bayçora ikinciliğe girdi. Onların içinden 6 numaralı Yalımsoy atak yaptı. Önce ikinciliğe girdi. 1800 start yeri geçilirken 6 numaralı Yalımsoy 1 numaralı Uç Bey'inden liderliği de aldı. 1600'e doğru 6 numaralı Yalımsoy farkı 1,5 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Uç Bey onu takip ediyor. Onun içine doğru Bayçora girdi. Bariyer dibine yakın 4 numaralı Uçan Efe. Şimdi onların yanına 8 numaralı Dönmez Bey sokuldu. 2 boy gerilerinde 3 numaralı Prens'in 1,5 boy geride. 5 numaralı Persener onun da 1 boy gerisinde 2 numaralı İmroz sırasıyla 1400 metre start yeri geçiliyor. 6 numaralı Yalımsoy önde, fark 2 boy. 1 numaralı Uç Bey'i takipte. Onu da 7 numaralı Bayçora takip ediyor. Daha sonra 8 numaralı Dönmez Bey. Yarım boy kadar içinde 4 numaralı Uçan Efe'yi.
Onların 2 boy kadar gerisinde 3 numaralı Prensimi izliyorum. Koşuda 1200 metre start yeri geçilirken 6 numaralı Yalımsoy liderliğini koruyor. 1 numaralı Uçbey'i yeniden liderliğe doğru hamle yaptı ama 6 numaralı Yalımsoy numarayı yine rakibine vermedi. Fark yeniden bir boya kadar çıktı. İçeriden atak yaptı 4 numaralı Uçan Efe, dışarıda 1 numaralı Uçbey ile birlikte takipteler. Bir boy gerilerinde 7 numaralı Bayçora, 2 boy kadar geride. Dış kulvarda 8 numaralı Dönmez Bey var. Son 800'e doğru yaklaşıyoruz. 6 numaralı Yalımsoy liderliğini koruyor. 1 numaralı Uçbey dışarıdan temposunu arttırıyor. 6 numaralı Yalımsoy'u bir kez daha yakalıyor. 1,5 boy gerilerinde 7 numaralı Bayçora. İçinde 4 numaralı Uçan Efe. Dışlarında 8 numaralı Dönmez Bey. 2 boy kadar geride 3 numaralı Prensim. Onun yanında 5 numaralı Persener. Son sırada 2 numaralı İmroz. Koşuda son 600 metrenin içerisine girildi. 1 numaralı Uç Bey'i ve 6 numaralı Yalımsoy liderlik mücadelesinde şimdi onlara 8 numaralı Dönmez Bey de katıldı. Öndeki at sayısı 3 oldu. Son düzlüğe çıkıldı. Dışarıdan gelen 8 numaralı Dönmez Bey rakiplerine hakim olup yarım boy kadar öne çıktı. İçeriden 6 numaralı Yalımsoy tazeliyor. Ortalardan 1 numaralı Uç Bey'in, dışarıdan 7 numaralı Bayçora'nın atakları var koşuda. Son 200 metreye doğru yaklaşıyoruz. 8 numaralı Dönmez Bey ve dışından gelen 7 numaralı Bayçora ön plandaki isimler. Son 200'e girildi. Dışarıdan gelen 7 numaralı Bayçora boyun farkıyla önde, içeriden 8 numaralı Dönmez Bey tazelemeye çalışıyor ama son yüzde 7 numaralı Bayçora 1,5 boy farklı önde içeriden Dönmez Bey'in atakları olsa da koşuyu 7 numaralı Bayçora kazanıyor. 8 numaralı Dönmez Bey ikinci, 2 numaralı İmroz üçüncü, 5 numaralı Persener koşudan dördüncü olarak ayrıldı. 7 numaralı Bayçora Uğur Polat'la kazandı.
Start verildi ve Ahmet Bekri koşusu başladı sayın yarışseverler. 5 at toplu şekilde başladı koşuya. Orta kulvardan 1 numaralı Uç Bey atak yaparak koşudaki liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. Dışarıdan atak yapan 4 numaralı Bayçora ikinciliğe girdi. Hemen içinde. Üçüncülükte 2 numaralı Yalımsoy'u izliyorum. Bunların bir boy kadar gerisinde orta kulvarda 5 numaralı Muratti. Yarım boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 3 numaralı Alpkan sırasıyla 1600 metre start yerine doğru ilerliyor atlar. 1 numaralı Uç Bey liderliği yapıyor. Fark bir boy kadar. Dış kulvardaki 4 numaralı Bayçora ikincilikte. Yarım boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 2 numaralı Yalımsoy. Onların 1,5 boy kadar gerisinde. İç kulvara yakın 3 numaralı Alpkan, hemen dışında 5 numaralı Muratti sırasıyla koşunun 1400 metre start yeri geçildi. 1 numaralı Uç Bey kaçıyor. Fark 1,5 boy kadar. 4 numaralı Bayçora onu kovalıyor. Onun 1 boy kadar gerisinde. Üçüncülükte 2 numaralı Yalımsoy. 3 boy geride iç kulvara yakın 3 numaralı Alpkan. Hemen dışında 5 numaralı Muratti sırasıyla 1200 metre start yeri de geçildi. 1 numaralı Uç Bey liderliğini koruyor. Fark 1,5 boy kadar. Dışarıdaki 4 numaralı Bayçora ise takibini sürdürüyor. Onun 1,5 boy kadar gerisinde. Orta kulvarda 2 numaralı Yalımsoy 1,5 boy kadar geride. Dış kulvara yakın 5 numaralı Muratti onun da 1 boy kadar gerisinde. Son sırada 3 numaralı Alpkan sırasıyla son 800 metreye yaklaşılıyor.
1 numaralı Uç Bey liderliğini koruyor. Farklar biraz azaldı. Dışarıdan gelen 4 numaralı BAYÇORA farkı şimdi boyuna kadar indirdi. 1,5 boy kadar geride üçüncülükte 2 numaralı Yalımsoy, onun bir boy gerisinde dördüncülükte 5 numaralı Muratti. Yarım boy geride orta kulvarda 3 numaralı Alpkan sırasıyla koşunun son 600 metresi geçilmek üzere. Dışarıdan tempoyu arttırdı 4 numaralı BAYÇORA. Geldi rakibi 1 numaralı Uçbeyli bastırdı. Şimdi koşudaki liderliği dışarıdan atak yapan 4 numaralı BAYÇORA aldı. Düzlüğe 4 numaralı BAYÇORA 1 numaranın Uçbey'in önünde çıkmayı başardı. Bariyer dibine 3 numaralı Alpkan girdi. 2,5 boy kadar geride. Dördüncülükte 2 numaralı Yalımsoy, son sırada 5 numaralı Muratti sırasıyla son 300 metre içindeyiz. 4 numaralı Bayçora'yı orta kulvardan gelen 3 numaralı Alpkan yakaladı. Dışarıdan da 2 numaralı Yalımsoy atağa kalktı. 1 numaralı Uçbey de mücadelenin içinde son 200 metre geçildi. 4 numaralı BAYÇORA yarım boy bir boy kadar lider. Dışarıdan 2 numaralı Yalımsoy orta kulvardan Uçbey içeriden 3 numaralı Alpkan saldırıyor. Son yüze doğru 4 numaralı BAYÇORA 2 boy kadar lider. 2 numaralı Yalımsoy farkı 1 boya kadar indirse de 4 numaralı BAYÇORA kazanıyor. 2 numaralı Yalımsoy ikinci, 1 numaralı Uçbey üçüncü, 3 numaralı Alpkan da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Üçüncü koşu olan Ahmet Bekri koşusunu Nurettin Şen'in bindiği 4 numaralı BAYÇORA kazandı.
Start verildi ve koşu başladı. Oldukça toplu bir çıkış oldu. Dışarıdan atak yapan 5 numarada Özduran rakiplerinin yarım boy kadar önüne çıktı. Şimdi farkı bir boya kadar çıkardı. 4 numaralı Mert Melih ikincilikte bir boy gerisinde 6 numaralı Uç Bey onların 1,5 boy kadar gerisinde içeride 3 numaralı BAYÇORA 1200 geçildi, hemen dışında Haberkan. Grubun son sırasında hemen bu ikinin yarım boy kadar gerisinde 2 numaralı Son Alp sırasıyla 1000 metre start yerine doğru 5 numaralı Özduran'ın liderliğinde gidiyoruz. Fark yarım boya kadar indi. İçeriden atak yapan 4 numaralı Mert Melih önce farkı boyuna kadar düşürdü. Şimdi öndeki rakibi 5 numaralı Özduran'ı yakaladı. İçeriden gelen 4 numaralı Mert Melih şimdi çok az farklı önde. 5 numaralı Özduran liderlik mücadelesini bırakmayınca bu iki safkan rakiplerinden biraz daha hızlı durumdalar. 800 geçildiğinde 3 boy kadar gerilerine 3 numaralı BAYÇORA 3.lüğe girdi. Onun 1 boy kadar gerisinde 6 numaralı Uç Bey'i, 2 boy kadar geride Haberkan ve Son Alp sırasıyla düzlüğe doğru ilerlenirken 5 numaralı Özduran 4 numaralı Mert Melih'ten yeniden aldı numarayı. Farkı bir boya kadar çıkardı. İçeriden 4 numaralı Mert Melih onu bir kez daha yakalamaya çalışıyor. 2 boy kadar gerilerinde 3 numaralı BAYÇORA, onların 1,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Uç Bey'i. Daha geri plandan 2 numaralı Son Alp'in en dış kulvara çıkan 1 numaralı Haberkan'ın da gayretleri var. 5 numaralı Özduran son 400'ü önde geçti. İçeriden atak yapan 4 numaralı Mert Melih bir kez daha Özduran'ı yakalamaya çalışıyor. Onların dışında 3 numaralı Bayçora'nın. Orta kulvardan Son Alp'in gayretleri var. Koşunun son 200'e doğru yaklaşıyoruz. Dış kulvardan gelen 3 numaralı BAYÇORA rakiplerine hakim oldu. İçine Son Alp girdi. Koşunun son 100 metresine doğru BAYÇORA çok az farklı önde içeriden. Son Alp geliyor. BAYÇORA direniyor. Son Alp bunu yakalamaya çalışıyor. 3 numaralı BAYÇORA mı 2 numaralı Son Alp mi kazandı? Buna varış hakemleri karar verecek. 5 numaralı Özduran, 6 numaralı Uç Bey ve 1 numaralı Haberkan arasındaki üçüncülük kararı da yine varış hakemlerine kaldı. 3 numaralı BAYÇORA ve 2 numaralı Son Alp son çizgiyi yakın geçtiler.
Start verildi ve Özgün koşusu başladı. 5 numaralı Ateş rakiplerinin bir boy gerisinde başladı koşuyu. 6 numaralı Çeken Bey orta kulvardan yaptığı ataklarla liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. Bariyer dibine yakın 2 numaralı Darbe. Hemen dışında 1 numaralı BAYÇORA. Bunlardan 1 numaralı BAYÇORA ikinciliğe girdi. 2 numaralı Darbe koşuyu üçüncülükte takip ediyor. Onların bir boy kadar gerisinde 3 numaralı Üstünhan, onun yarım boy gerisinde giriyor iç kulvardan 5 numaralı Ateş. 1200 metre start yerini geçiyoruz. 6 numaralı Çeken Bey rakiplerinin yaklaşık 2 boy kadar önünde. 1 numaralı BAYÇORA takipte, onun 1,5-2 boy gerisinde 2 numaralı Darbe'yi izliyorum. Onların da yaklaşık 1,5 boy kadar gerisinde dış kulvarda 3 numaralı Üstünhan, hemen içinde 5 numaralı Ateş sırasıyla son 1000 metreye girildi. 6 numaralı Çeken Bey'i 600 metredir koşuya tempo veren isim ki aradaki farkı da yine 2 boy olarak koruyor. 1 numaralı Bayçora'nın içeriden dolduran 5 numaralı Ateş'in atakları var. Artık son 800'deyiz. 6 numaralı Çeken Bey'in liderliğindeyiz. Fark 1-1,5 boy kadar. 1 numaralı BAYÇORA yeniden ikinciliğe sokuldu. Onların dışından 3 numaralı Üstünhan'ın, içeriden 5 numaralı Ateş'in gayretleri var. Grubun son sırasında 2 numaralı Darbe. Son 600'e de 6 numaralı Çeken Bey'in liderliğinde girdik. 1 numaralı BAYÇORA yine ikincilikte, içeride 5 numaralı Ateş, ortada 2 numaralı Darbe. Dışlarında 3 numaralı Üstünhan sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 5 safkan arasındaki fark, birinci ile sonuncu arasındaki fark yaklaşık 1,5 boy kadar. 6 numaralı Çeken Bey koşuda liderliğini sürdürmeye çalışıyor. Onun dışından 1 numaralı Bayçora'nın, onun da dışından 3 numaralı Üstünhan'ın gayretlerini görüyorum. Koşunun son 200'ü geçilirken dış kulvardan geliyor 3 numaralı Üstünhan. 1 numaralı BAYÇORA ile arasında birincilik mücadelesine başlıyorlar. Koşunun son 100 metresine doğru. 1 numaralı BAYÇORA çok az farklı önde. 3 numaralı Üstünhan farkı kapatmaya çalışıyor. BAYÇORA rakibine direniyor. Sonlarda farkı da açıyor. 1 numaralı BAYÇORA koşuyu kazanıyor. 3 numaralı Üstünhan ikinci oldu. 2 numaralı Darbe üçüncü, 6 numaralı Çeken Bey koşunun dördüncüsü oldu. Özgün koşusunu bir özgün yavrusu 1 numaralı BAYÇORA Halis Karataş'la kazandı.